Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkan Adayı Sayın Murat Kalsın'la birlikteyiz. Merhabalar Murat Bey.
Merhaba Elif Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, çok mutlu olduk sizi de burada gördüğümüze.
Bizler de aynı şekilde sizler de burada birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. Burada iki bin sektör temsilcisini ağırladınız.
Evet, evet.
Çok güzel bir gece oldu. Neler söylemek istersiniz bu geceyle alakalı?
Gerçekten bu gece yani biz bir hikaye yazalım diyorduk dostlarımızla beraber. Yani bugün iki bin iş insanı, bizim yol arkadaşlarımız bizi yalnız bırakmadılar. Ne kadar kararlı olduklarını bize gösterdiler. Bizim hem destek anlamında arkamızda olduklarını hem de İstanbul Ticaret Odası'nda bir yeniliğe, yeni bir enerjiye, yeni bir dinamizme ihtiyaç olduğunu buradaki katılımla bize gösterdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tabii önümüzde bir iki bin yirmi üç Türkiye'si bekliyor bizi. Çalışmamız lazım, hazırlanmamız gerekiyor. Biz tabii yönetim kurulu adayı olarak, başkan adayı olarak göreve gelirse statükoyu korumaya değil, yenilikler yapmaya, üyelerimizin menfaatleri doğrultusunda teknolojik altyapılarından yasalara kadar, hükümetle ilişkilerinden, yani sektörlerin hükümetle ilişkilerini köprü vazifesi görerek oluşturmaya kadar birçok konuda hem proje ortaya koymak hem de sorunlara çözüm olmak üzere göreve talibiz. dokuz Kasım'da e, komite seçimleri var, sektörel seçimleri var. E, sektörler kendi yönetim kurullarını seçip meclise ve komitelere gönderecekler. Sonrasında da yönetim kurulu ve başkanlık seçimi var. Bugün gördük ki iş dünyasından çok muazzam bir destek var. E, çok mutluyuz. Hangi açıdan mutluyuz? Biz hiçbir zaman e, koltuk sevdalısı olmadık. Hep iş dünyamızın menfaatine bir yıldır istişareler yapıyoruz. E, daha enerjik, daha dinamik, liyakatli, adalet esaslı, istişareye önem veren arkadaşlarımızı gönderelim artık bu koltuklara dedik. Ve nihayetinde bir yıllık bir çalışma neticesinde e, önümüzdeki günlerde bir seçim var. Bugün e, yol arkadaşlarımızla bir araya geldik. iki bin kişilik bir e, program oldu bu. E, önemli sivil toplum kuruluşu başkanları, iş dünyamıza önemli temsilcileri konuşmalar yaptılar. Bizlere desteklerini e, belirttiler. E, zaten büyük çoğunluğunun üyeleri sayısı da çok fazla. Yani biz burada belki de bu seçimde bugüne kadar ilgi duymayan birçok iş dünyası temsilcisi bu seçimde ilgi duyarak gelip oy kullanacak, sandıklarda oylarına sahip çıkacak, odasına sahip çıkacak. En çok bizi memnun eden bu oldu. Katılım artacak. Tahmin ediyoruz. Yani bu yıl, geçtiğimiz yıl otuz bin civarında bir katılım vardı geçtiğimiz seçimde. Ama bu seçimde herhalde iki mislini bulacak gibi görünüyor. Bu sayının artmasında bizim yaptığımız çalışmaların çok büyük etkisi oldu. Bir farkındalık ortaya koyduk. Eğer seçilirsek inşallah önümüzdeki süreçte hem İstanbul ticareti için, hem İstanbul için, hem ülkemiz için önemli işler yapacağımızı düşünüyoruz. Çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı ben de bu vesileyle. Sizin aracınızla Büyük kitlelere ulaşmış olacağız. Desteğinizi bekliyoruz bundan sonra da.
Ben biraz gerçekleştireceğimiz projelerle alakalı da sohbet etmek istiyorum sizlerle Murat Bey.
Memnuniyetle. Projelerimiz özellikle üniversiteyle ilgili bugün konuşmamda da bahsettim. Hem öğrencilerimizin yurt dışına açılıp hem yabancı dillerini geliştirmeleri, hem dünya vizyonuna sahip olmaları, hem de akademisyenlerimizin, yani İstanbul Ticaret Üniversitesi'ndeki akademisyenlerimizin yurt dışında bir kampüs açarak bu kampüs aracılığıyla hem yabancı dillerin gelişmesi hem de dünyadaki akademik gelişmeleri daha yakından takip edebilmeleri için böyle bir projemiz var. Onun dışında İstanbul Dünya Ticaret Merkezi, Teknopark İstanbul, Bilgi Ticaretleşme Merkezi, e, bu e, kurumlarımızdaki yapılan çalışmaları daha ileriye taşımak ve hepsinden öte de bizim bugün ihtiyacımız olan yabancı sermayenin Türkiye taşınması ile ilgili bir finans merkezi kurup odamız bünyesinde e, finans ofisi kurup hem üyelerimizle hem e, üyelerimizin Türk iş dünyasıyla aynı zamanda yurt dışındaki iş adamlarıyla bir araya gelip alternatif finans modellerine ulaşmaları ve havuzda e, yabancı kaynağı bir araya getirme noktasında da çalışmalar yapacağız. Vize konu, konusu çok önemli. E, bir yatırım ofisleri kurmayı düşünüyoruz. Dünyanın belli başlı ülkelerin İstanbul bacağı olarak. Bu ofislerde hem karşılıklı vizelerin alınmasıyla ilgili ki geçen dönemde vizeleri kolay alınmasıyla ilgili konsolosluklarla anlaşmalar imzalamıştık. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Yatırım ofislerinde de iş adamlarının kümelenerek kendi aralarında ortaklıklar kurarak yatırım maliyetlerini minimuma düşürüp, yani sıfır faizle, sıfır maliyetle finansman temin etmelerini sağlamak için bu ofisleri kurmayı düşünüyoruz. Proje çok, konu çok. İnşallah göreve geldikten sonra bunlara bugün buradaki iki bin yol arkadaşımızla beraber realize etmek istiyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı.
Ben de çok teşekkür ediyorum başkanım. Son olarak mesajınızı iletelim seçime geri sayım kalmışken.
Mesajım şu, e, üyelerimize diyoruz ki İstanbul Ticaret Odası yedi yüz bin üyesi var. Gelin sandığa sahip çıkın, odanıza sahip çıkın, oy kullanın e, ve yeni bir hikayeyi, ticarette yeni bir hikaye hep birlikte yazalım. iki bin yirmi üç Türkiye'sine güçlü bir ekonomiyle, güçlü bir Türkiye ile ve güçlü bir İstanbul Ticaret Odası'yla kavuşalım inşallah. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz bugün iki bin iş insanı yol arkadaşımızla beraber bir mutabakat yaptık. Bu da nedir? Biz seçimleri kazansak da kaybetsek de ticarette yeni bir hikaye yazmaya devam edeceğiz. Bu ülküyle, bu amaçla yola çıktık. İnşallah hep birlikte iş dünyası ve sizin gibi paydaşlarımızla beraber neticelerini alacağız ileride.
İnşallah. Bizler de başarılar diliyoruz sizlere bu seçimlerde.
Çok teşekkür ediyorum Elif Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok selamlar bütün dostlara, arkadaşlara.